Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir değerlendirme yapacağım arkadaşlar. Ee, kahvaltılık yapacağım ama bayat ekmekten yapacağım. Bakın böyle bayat ekmeklerim var. Bunları küp küp doğradım. Ee, lütfen bayat ekmeklerinizi çöpe atmayın. Ocağın altını açayım. Tereyağımı, bir kaşık tereyağı koydum buraya arkadaşlar. Malzemelerimi de sırasına göre göstereceğim. Bayat ekmeğim var, yumurtam var, kaşarım var. İki tane yumurta. Şu kadar bir kaşar rendeledim. Kekik koyacağım. Bir de benim acı sosum var arkadaşlar. Acı biberden yaptım, söylemiştim. Şimdi tereyağım biraz iyice erisin. Ekmeklerimi içine koyacağım. Kızartacağım hafif, biraz lezzetlensinler iyice. Ee, bayat ekmeklerimizi de lütfen atmayalım. Bir sürü kahvaltı çeşitleri var. Omlet bile yapabilirsiniz bayat ekmekten arkadaşlar. İçine alıyorum. Ekmek evin bereketidir. Lütfen ekmeğinizi çöpe atmayın arkadaşlar. Ekmeğinizi çöpe atıyorsanız inanın emeğinizi de çöpe atmış oluyorsunuz. Değerlendirin. Çocuklarınıza güzel kahvaltılıklar hazırlayın. Bayat ekmeği yemiyorlarsa yumurtayla kızartabilirsiniz. Ee, fırında koyup üzerlerine evde ne varsa yumurta, süt, peynir karıştırıp üzerine dökebilirsiniz arkadaşlar. Her çeşit, yani bir sürü çeşitleri var. Yapabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Börek içi bile yapılıyor bundan. İnanın bunu böyle doğruyorsunuz peynirle, maydanozla güzelce yoğuruyorsunuz böyle ıslatıp sütle. E, et börek içi bile kullanabilirsiniz bunu. O kadar çok çeşitleri var ki yani anlatamam. Ben de bugün böyle bir kahvaltılık hazırlıyorum. Tereyağı, ekmek, ekmeklerimi görüyorsunuz doğradım kuşbaşı. Böyle dilim dilim. Hafif böyle kızartacağım. Ondan sonra da üzerine yumurta, kaşar, güzel bir değerlendirme yapacağım arkadaşlar. Altını biraz kısayım. Çünkü yağ çekti bunlar. Bu arada da kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma gelenler de hoş geldi, sefa geldi. Allah razı olsun gelenler de. Bakın kızarmaya başladılar bile. Harika gözüküyorlar.
Ekmeklerim kızardı. Şimdi biraz acı sosundan koyacağım arkadaşlar. Bakın bu şekil. Acı biber böyle yaptım. Pişirdim. Blender'den geçirdim arkadaşlar. Kavanozlara koydum. Vakumladım. Bıraktım. Bakın. Şimdi katlanıyor bu. Acı sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Mis gibi tereyağı kokuyor, inanın hep. Harika. Daha yağ koymayacağım. Yağ çekmiş gözüküyor ama yağ koymayacağım. Çünkü ekmekler yağ çekti. E, yumurtasını da kırdığım zaman o yağ salacak. Çünkü çok yağ koymanıza da gerek yok. Şimdi de yumurtasını koyuyorum. Bunları karıştırıyorum. Tuz atmayacağım ben arkadaşlar. Ee, ben çok tuz kullanamıyorum zaten. Yumurtanın sade tuzu yok. Ekmeğin tuzu var. Ee, kaşar da zaten tuzlu. Şimdi de üzerine kaşarını koyacağım. Üzerine kekik atıp bırakacağım arkadaşlar. Lütfen siz de ekmeklerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Üzerine de hafif kekik atacağım. İstediğinizi atabilirsiniz arkadaşlar. İstediğinizi baharatı kullanabilirsiniz. Kapağını kapatıyorum. Bir beş dakika sadece yeterli. Kahvaltılığımız oldu arkadaşlar. Bakın mis gibi. Harika da bir kokusu yayıldı. Kekik kokusu, tereyağı kokusu. <clears throat> Mis gibi oldu. Altını da kıstım. Herkese tavsiye ederim. Lütfen deneyin. Beğenirseniz bana da yazarsanız sevinirim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hepinizi kanalıma bekliyorum. Destek vermenizi istiyorum arkadaşlar. Hepinizden de Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.